Fındıktepe Postanesi buyurun. Erman Bey.
Efendim?
Telefon size.
Allah Allah, kim arıyor acaba?
Kim arayabilir?
Benimkisi yine erken başladı bu sabah mesaiye. Teşekkür ederim. Alo. Buyur, hayatımın törpüsü.
O şıllık ne diyor benim için? Erman, neden ne zaman seni arasam sürekli telefonu o şıllık açıyor? Demek ki iş yerinde sürekli kıç kıçasınız.
Hiçbir şey demiyor. Ne desin? Selam söylüyor.
Sen beni her aradığında telefonu adamın teki açsa ne düşünürdün Erman?
Kızım bak delirtme beni. Orası ev. Orada adamın tekinin ne işi var ya? Ne işi var?
Bilmiyorum artık. Ama o şıllığın sana bakışlarından hiç hoşlanmıyorum.
Abiye, lütfen mesai arkadaşıma şıllık deme. Lütfen. Ayıptır ya. Ayakların şişmiş. Lütfen.
Bir de o şıllığı bana karşı koruyorsun öyle mi Erman? O kızı bana karşı koruyorsun. Çok güzel, çok güzel. Ben ne diyeyim size? Allah sizi mesut etsin. Allah sizi mesut etsin.
Abiye, gözünü seveyim sabah sabah saçmalama. Bak önümüzde upuzun bir gün var. Allah'ını severse birazını da öbür saatlere sakla ya.
Erman, düşündüm de öyle bir kız seni ne yapsın? Demek ki ataları filan Hintli değil mi?
Kim? Gitti kim kız?
Hintliler öküze tapıyorlar ya Erman.
Abiye daha fazla oyalama beni. Ne söyleyeceksen söyle. Dağıtıma çıkacağım. İşim gücüm var benim ya. Hadi.
Oh, o şıllığı da al. Bir yerlere gidersiniz, beraberce güzelce dağıtırsınız artık.
Abiye bak cinnet yola çıktı geliyor sana doğru. Ne istiyorsan söyle çabuk ya.
Unuttum.
Neyi unuttun?
Seni niye aradığımı unuttum. Neyse aklıma gelince ararım bir daha. O şıllığa da söyle senden uzak dursun. Vallahi gelirsem saçını başını yolarım onunla.
Tamam söylerim. Çok selamı var size. Ailece hepinize.
Fındıktepe Postanesi buyurun.
Posta dağıtım sorumlusu Erman Bey'i alabilir miyim bir kere daha?
Erman Bey, telefon yine size, karınız arıyor.
Efendim hayatımın sonbaharı.
O şıllık bana niye karı diyor?
Ne?
Hanımınız arıyor diyecek, eşiniz arıyor diyecek. Gelirsem oraya paspas yaparım onu. Erman bakıyorum yine telefonu o açıyor. Demek ki yine dip dibesiniz. Maşallah hiç ayrılmıyorsunuz, hiç ayrılmıyorsunuz.
Abiye bak biraz ara ver tacizlerini. Sivrisinekler bile tokat atınca iki kere serkeleyip ondan sonra saldırıyorlar. Saçma sapan hareket yapma sabah sabah. Saçma sapan hareket yapma sabah sabah.
İlk seferinde niye aradığımı hatırladım, onun için aradım.
Ne istiyorsun?
Akşam eve gelirken yoğurt al.
Erman kuzu. Ne yapıyorsun? Ben sana 50 kere devletin telefonunu özel işlerin için kullanmayacaksın demedim mi? Dedim mi? Demedim. Dedim. Kullanmayacaksın Erman. Kuzu.
Ama Müştak Bey, ben annemi arayacaktım.
Gülşişe Hanım. Ananızı tabii arayabilirsiniz. Ana aranır. Ah arkadaşlar. Hangi yavru anasından ayrı yaşayabilir? Ayrı kalabilir değil mi? Değil mi Erman? Tabii.
Tabii.
Ananızı arayınız.
Teşekkür ederim.
Cennet analarımızın ayakları altındadır.
Evet.
Ben ağır adamım. Bugün bir şey söylemiyorum bana. Yeter. Her kapı kapandığında bir laf mı edeceğim ya? Dedikoducu muyum ben? Yani Müştak Bey iyi insan da denge yok adamda. Değil mi?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı kuzuları üşüştü karga. Çok iyi anlaşır Melodi ve Arda. Baba bana para ver, koca bana para ver. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.